Eğer sen gençliğini yetiştirmezsen,
Ben
sağlam bilgi ve teknolojiyle donatmazsan senin geleceğin karanlıktır. İlerleme şansın yoktur. Yanlış olan bir şey var. Zoraki ve yaşı küçük kızlarımızın evlendirilmesi. Buna da karşı olmamız gerekiyor. Çünkü istenmeyen evlilikler yıkılmaya mahkumdur. Bir genç diğer aile bireylerinin ve diğer akrabalarından habersiz bir olay işliyor. Ama dediğim gibi modern toplumlarda, aydın toplumlarda, maneviyatı yoğun yaşayan toplumlarda olmayan bir davranış. Efendim bu genç bu aileye mensup olduğu için bu ailenin tüm bireyleri suçludur. Buna kimsenin hakkı yok. Çünkü bunu Barış Derneği olarak, biz Toplumsal Barışı Sağlama Derneği olarak bunu çok gördüm. Bazı köylerde insanlar komşu komşular aralarında bir husumet oluyor ve o aileler başka illere göç etmek zorunda kalıyor. Düşünün, bir olay olmuş. Sırf işte bu töreden dolayı o ailenin her birisinin dört tane çocuğunu olduğunu düşünün. otuz ev, kırk ev gittiği zaman yüz elli tane çocuk beraberinde perişan oluyor. Ve bunlar okullarından geri kalıyorlar. Her birisi farklı bir yere gidiyor. Farklı bir coğrafya, farklı bir kültür. Ne oluyor? Biz o yüz elli tane, iki yüz tane çocuğun geleceğini de karartıyoruz. Buna yapmaya hiçbirimizin hakkı yok. Biz diyoruz ki Urfa'da olay olmasın, Türkiye'de olay olmasın. Urfa'da bir, batıdaki şehrimizde bir, Karadeniz'deki şehrimizde bir. Hangi şehirde olursa olsun ırkımız, dilimiz, rengimiz, mezhebimiz ne olursa olsun hepimiz bu ülkenin asli unsurları ve kardeş, kardeşçe birlikte yaşamak zorundayız biz. Çünkü bu ülkeden başka gidecek bir yerimiz yok. Onun için birbirimizi sevmek zorunda ve birbirimize sahip çıkmak zorundayız. Batıdaki bir kardeşimizin, doğudaki, kuzeydeki, güneydeki kardeşimizin problemi de bizim problemimizdir. Bizim de problemimiz onların problemidir. Yani aramıza kimse nifak tohumları ekmesin. Buna müsaade etmeyelim.